Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, ismi failde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen ibaremize bakalım. Fe inkâne eğer olursa, ismi fail olursa, niçin olursa, lil mazi, mazi için olursa, yani maziye delalet ederse, vecebe vacip olur. Ne vacip olur? El izafetü izafet. Nasıl izafet? Manen. Manevi olarak, manevi izafet olarak, izafeti manevi olarak. Evet, eğer ismi fail mazi için olursa izafeti maneviye ile izafeti nedir? Vaciptir. Ne olduğu halde vaciptir? Hilafen, muhalif olduğu halde. Kime muhalif olduğu halde? Lil Kisai, İmam Kisai'ye. İmam Kisai buna muhalefet etmiştir. İmam Kisai'ye muhalif olarak nedir? Manevi izafetle izafet vacip olur. Zeydün Zeyd'i nedir? Daribu amrin, amrı dövücüdür. Ne zaman? Emsi dün. Zeyd dün amrı dövmüştür. Dövdü. Dövendir. Evet. Zeyd müpteda, daribü haber. Haber olmuş ama amel edebiliyor mu? Edemiyor. Çünkü emsi kaydımız var. Dün, geçmiş zaman kaydımız olduğu için hal ya da istikbale delalet edemediği için ismi failimiz. Çünkü ne zaman dövmüş? Dün dövmüş. Cümlede ne var? Geçmiş zamana delalet eden bir ifade var. Dolayısıyla ismi fail bu şekilde maziye delalet ettiği için ne yapıyor? Amel edemiyor. Dolayısıyla bu durumda izafet vacip oluyor. Daribu amrin diye izafet vacip oluyor ve manevi izafet olmuş oluyor bu izafet. Evet, manevi izafet neydi? Muzaf, mamulüne muzaf olmayan bir sıfat olacaktı. Yani ya hiç sıfat olmayacaktı ya da sıfat olsa bile mamulüne muzaf olmayacaktı. Dolayısıyla burada ismi failimiz sıfat olmuş. Sıfatı sarfiyeden ismi fail olduğu için muzafımız ama mamulüne muzaf olmamış. Çünkü amr onun mamulü değil. Çünkü emsi kaydı olduğu için amr onun mamulü olamaz. Dolayısıyla bu izafet, izafeti maneviyedir demiş İbn Hacib Hazretleri. Daribu amrin diye izafeti vacip olur. Bu izafette izafeti maneviye olur. Çünkü amr yani muzafün ileyh onun neyidir? Mamulü değildir. Çünkü ismi fail geçmiş zamana delalet etmiştir. Şimdiki zaman ya da gelecek zamana delalet etmediği için amel edememiştir. Lafzi izafet neydi? Mamulüne muzaf olan sıfat. Muzaf, mamulüne muzaf olan sıfat olduğu zaman izafeti lafziyeydi. Mamulüne muzaf olmamış bir sıfat olduğu zaman veya hiç sıfat olmadığı zaman da izafeti maneviye idi. Şimdi İmam Kisai buna muhalefet ediyor. Ne diyor? Burada izafet vacip değil, caizdir diyor. İzafet vacip değil, caizdir. Ve izafet de izafeti maneviye değil, izafeti lafziyedir diyor.
Evet, izafeti lafziyedir diyor. Çünkü İmam Kisai'ye göre ister maziye, ister hale, isterse istikbale delalet etsin. Fark etmez, ismi fail amel eder. Dolayısıyla burada emsi kaydı da olsa, geçmiş zaman kaydı da olsa darip amel edebilir. Amr onun mamulüdür. İstersen daribü amrin diye izafet yaparsın. İstersen daribün amran diye onu ne yapabilirsin? Mensup okuyabilirsin. Yani izafet vacip değildir diyor. Evet ve delil olarak da bir önceki derste verdiğimiz Allah Teala'nın Kehf suresinin 18. ayet-i kerimesini örnek olarak getiriyor. Ve kelbühüm basidun zira'ayhi bil vasit. Nasıl ki burada mazide olan bir durumdan söz ediliyor. Maziye delalet ettiği halde ismi fail amel edebiliyorsa dolayısıyla maziye delalet ettiği zaman ne yapar? Amel edebilir diyor. Ama biz nasıl cevap veriyoruz? Burada hikaye yoluyla yani hale delalet etmesi ismi failin hikaye yoluyla olmuştur. Dolayısıyla hikaye yoluyla da olsa hakikaten değil hikaye yoluyla da olsa hale delalet etmiştir. Yani o zaman yaşanılan bir şeyi aktarmıştır Peygamber Efendimiz, canlandırmış, şu anda oluyormuş gibi anlatmıştır. Dolayısıyla hikaye yoluyla bu şekilde hale delalet etmiştir. Yoksa orada maziye delalet yoktur diye biz cevap vermiş idik. Evet. Bu şekilde evet, eğer maziye delalet ediyorsa ismi fail nedir? Kendisinden sonraki kelimeye izafeti vaciptir. Çünkü amel edemez, onu nasb edemez. Daribün amran diyemeyiz. İzafet yaparız otomatikmen. Ve izafette izafeti manevi olur. Çünkü onun mamulü değildir diğer kelime. Mamulü olamayınca da ne olur? Manevi izafet olur. Bunu biliyoruz. İzafet derslerimizden bunu öğrenmiştik. Şimdi İmam-ı Kisai ne diyor? Orada izafet vacip değildir, caizdir. Çünkü orada ismi fail amel edebilir. Sen daribün amran diye amel de ettirebilirsin. Daribü amrin diye izafet de yapabilirsin. Dolayısıyla izafet gerekli değildir, vacip değildir, caizdir. Ve hatta muzaf olduğu zaman da izafet izafeti lafziyedir. Yani dolayısıyla değil mi? Yani onun mamulü olduğu için de izafet izafeti lafziyedir diyor. Evet, devam edelim. Ve imkanı eğer olursa, niçin olursa, lehu ismi fail için ne olursa, mamulün mamul, öyle mamul ki ahiru diğer bir mamul olursa, eğer ismi fail için diğer bir mamul olursa, yani ne zaman? Maziye delalet ettiği zaman. İsmi fail maziye delalet ediyor. Zeydün muti amrin dirhemen emsi gibi. İsmi fail maziye delalet ediyor. Ama kendisi için bir mamul daha var. Hadi birinci mamulü mamule muzaf yaptın. Muti amrin dedin. Peki ikinci mamul ne olacak? Şimdi bunu anlatıyor. Evet, yani maziye delalet eden ismi fail için diyebiliriz burada daha iyi anlaşılması için. Maziye delalet eden ismi fail için diğer bir mamul olursa cümlede, ibarede febi fiilin, o zaman fiil iledir. O mamul fiil iledir. Fiilin mamulüdür. Öyle fiil ki mukadderin, mukadder gizli bir fiilin mamulüdür.
Evet, nahvü Zeydün muti amrin dirhemen emsi gibi. Zeydün Zeyd nedir? Muti amrin amra vericidir, verendir. Neyi dirhemen? Parayı. Ne zaman? Emsi dün. Zeyd dün amra parayı verendir. Evet, vermiştir. Evet, muti ismi faildir. Maziye delalet ettiği için bir kere amel edemez. Bunu en baştan anlamamız gerekiyor. Şimdi hemen haber olmuş, amel edebilir, müptedaya itimat ederek amel edebilir diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Yani bunu sınavda çıktığı zaman da bu emsi kaydına dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer mazi kaydı varsa kesinlikle amel edemez ismi fail. İbn Hacib Hazretleri'ne göre İmam Kisai'ye muhalif olsa da bu şekilde, yani genel görüş bu şekilde. Dolayısıyla muzaf olmuş, amra muzaf olmuş, amra izafeti vacip. Peki bir mamul daha var. Bu mamulün amili kim peki? Bunun mamullük sebebi ne? Mamuliyetine etken olan amil kim? Mamullüğüne etken olan amil kim? Nedir diyor Musannif Hazretleri? Febi fiilin mukadderin. Bu da gizli bir fiilin mamulüdür. Mukadder bir fiilin mamulüdür. Mukadder eata fiilinin mamulüdür. Çünkü Zeyd amra vericidir, verendir dediğimiz zaman bir soru hasıl olur. Ma atahu, ona ne verdi? Zeyd amra verdi ama ne verdi? Ma atahu ne verdi? Cevabında eatahu dirhemen. Emsi ona dün dirhemi verdi diye bir sualin cevabında olan bir eata fiilinin mamulüdür dirhemen diyor. Evet, burası da bu şekilde. Başka bir mamulü varsa ibarede dirhemen gibi o mahzuf bir fiilin mamulüdür. Yoksa ismi fail amel edemez diyor. Yani maziye delalet ettiği için ismi fail burada onun amili değildir. Ne olacak peki? Onun amili kim? Mukadderdir. Gizli bir fiildir. Ata fiilidir. Burada. Evet. Fein dahalet, eğer dahil olursa, ne dahil olursa? Ellam eliflam dahil olursa. Evet. İsteva müsavidir. Ne müsavidir? El cemi'u hepsi, yani bütün zamanlar. Eğer ismi failin başına eliflam gelirse, dersin başında söylediğimiz eliflamsız olursa bu şartlar gerekli. Ama eliflamlı olursa bütün zamanlar müsavidir. Evet, yani maziye de delalet etse, hale de delalet etse, gelecek zamana istikbale de delalet etse amel edebilir. Evet, başında eliflam olan ismi failin amel etmesi için hiçbir şart aranmaz. Direktmen amel edebilir. O ismi mevsul, yani ismi mevsuldür aslında ki başındaki eliflam aslında ellezi yadribu demektir bu. Dolayısıyla ne yapar? O ismi mevsule dayandığı için ne yapar? Amel edebilir. Başka bir şart aranmaz. Et-taribü ebühü fail alıp raf etmiş, amranı mef'ul alıp nasb etmiş. Evet, babası Amr'ı döven ne yaptı? Geldi şeklinde anlamamız. Evet, hiçbir şart aranmaz. Zaman şartı da aranmaz. Diğer şartlar da aranmaz.
Evet, aslına baktığımız zaman hani ismi mevsule itimat ediyor da diyebiliriz. Yani ismi mevsule itimat etmesine zaten bu örneği vermiştik. Yani dolayısıyla zaman şartı aranmaz diyebiliriz. Yani zamanların hepsi müsavidir dedi Musannif Hazretleri. Zaman şartı ne yapar? Aranmaz. O ismi mevsule yani elif lama itimat ederek ne yapar? Amel edebilir. Evet. Evet, yine şerhimizden baktığımız zaman ne diyor? İstevel cemi'u, yani bütün zamanlar eşittirler. Bu nedenle merartü biddaribi ebühü zeyden emsi dersiniz. Evet, geçmiş zamana da delalet etse biddaribi de başında eliflem olduğu için ne yapmış? Amel edebilmiş. Tıpkı merartü biddaribi ebühü zeyden el an veya merartü biddaribi ebühü gaden değişiniz gibi. Çünkü şimdi sebebini açıklıyor. Çünkü başına mezkür lam geldiğinde ellezi manasında olan ismi mevsul yani elif lam, bu elif lam geldiğinde ismi fail mana bakımından fiil olmaktadır. Yani eddaribi demek ellezi yadribu demektir. Bunu artık öğrendik. İsmi fail ve ismi mef'ulün başındaki elif lam ellezi ve elleti manasına ismi mevsuldür. Eddaribu demek ellezi yadribu demektir. Eddaribetü demek ellezi elleti tadribu demektir. Bunu öğrendik. Evet, başına mezkür lam geldiğinde ismi fail mana bakımından fiil olmaktadır. Şu kadar var ki fiilin başına lamın gelişini çirkin gördüklerinden fiil sigasından isim sigasına udul edilmiştir, geçilmiştir. Evet. Bu şekilde yadribü denecek yerde ne denmiş? Yani ellezi yadribü denecek yerde ettaribü denmiştir diyor. Evet. Yani fiil gibi oluyor artık. Yani fiilin yerinde geldiği için ve fiilde de bir zaman kısıtlaması var mı? Yok. Yani fiil geçmişe de, hale de, geleceğe de delalet etse amel edebiliyor mu? Edebiliyor. Dolayısıyla ettaribi olduğu zaman, başına elif lam geldiği zaman mana bakımından fiil gibi olduğu için artık ne oluyor? Bir zaman şartı yok. Bütün zamanlar eşit. Maziye de delalet etse ne oluyor? Amel edebiliyor. Evet, sebebini de bu şekilde açıklamış olduk. Evet. Evet, devam edelim ve ma şimdi mübalağa ismi faili anlatacak. Nassarunlarımız. Ve ma o isim ki vuziya vaz edildi. Neden demiş burada ibarede. Yani kitapta lehu olarak geçiyor. Evet, fakat şerhimizde de minhü diye geçiyor. O yüzden minhu olarak okuyalım. Neden vaz edilen? Minhu ismi failden. Niçin vaz edilen? Lil mübalağati, mübalağa için. İsmi failden mübalağa için vaz edilen isimler. Ne gibi? Kedarrabin darrabün gibi ve darubin darubün gibi ve midrabin midrabün gibi ve alimin alimün gibi ve hazirin hazirun gibi. Nedir bunlar?
Yani darrabun, darubun, midrabun, alimun, hazirun gibi mübalağa için vaz edilen isimler nedir? Mislühü ismi fail gibidir. Evet. Amel bakımından ve koşulan şartlar bakımından nedir? İsmi fail gibidir. Aynen ismi failde şart koşulan şeyler bu mübalağa ismi failin amelinde de ne yapılır? Şart koşulur. Evet, mübalağa ismi fail kalıplarımız bunlar. Bunlar ismi failin mübalağası için. Evet, mübalağası için, ismi failin mübalağası için vaz edilen, konulan kalıplar. Mübalağa ismi fail diyoruz. Evet, darrabün, darubün, midrabün. Vuruşu çok olan, çok vuran. Alimin, bilgisi çok olan. Hazirun, sakınması çok olan. Uyanık, dikkatli, ihtiyatlı. Bunlar aynen amel bakımından ve şartlar bakımından nedir? İsmi fail gibidir. Bunlar da amel edebilir. Şartlar mevcutsa aynı ismi failde olduğu gibi anlattığımız şartlar mevcutsa ne yapar? Amel edebilirler. Evet, vel müsenna tesniyesi. Bunların tesniyesi vel mecmu cemisi nedir? Mislühü ismi fail gibidir. Yani bunların tesniyesi ve cemisi de ismi fail gibidir. Tesniyesi ve cemisinde de amel edilebilir. Amel edebilir. Tesniye ve cemi lafızları. Evet, şurada arkadaşlar müsenna ve mecmuda şöyle diyelim. Tesniyesi yani ismi failin ve ondan vaz edilen mübalağa sigasının tesniyesi. Evet, yine vel mecmu'u cemisi yani ismi failin ve ondan vaz edilen mübalağa sigasının cemisi. İster salim olsun ister kırık cemi olsun fark etmez. Nedir? Mislühü. Evet, ismi failin müfredi gibidir. Evet, amel etmek ve amel şartları bakımından ismi failin müfret olduğu zamanki hali gibidirler. Evet, tesniyeler ve cemiler de ne yapar? Amel edebilir. Evet, fakat yani ismi failin tesniyesine ve cemisine baktığımız zaman yani şunu da bilmemiz gerekiyor. Tesniye ve cemide nasirani ve nasirune de zamirlerin istitarı vaciptir. Nasirani de hüma, nasirune de hüm her zaman gizlidir. Ancak ne olur, ne alır bunlar? Mef'ulün bih alabilir yani. Evet. Cemi nasirune, cemi müzekker musahhah. Yani vav ve nun ile cemilenen. Cemi müzekker salimlerimiz de bu şekilde. Ama cemi mükesser olduğu zaman failin istitarı, müstetir olması nedir? Vacip değildir. Mesela nussarun. Nedir? Nussarun. Cemi mükesserdir. Ne diyoruz? Nasirun, nasirani, nasirune, nussarun. Nussarun, nasaratun. Üç tane cemi teksirimiz var biliyoruz ki ismi failimizin. Bunlarda zamirin istitarı caizdir.
Yani tahtında hüm de gelebilir, bir ismi zahir olarak da gelebilir faili. İstitarı vaciptir ya da caizdir demek bu demektir. Yani bunu da bilmemiz gerekiyor. Mesela o zaman yani tesniye olan ismi fail ve cemi olan ismi fail veya mübalağa ismi faillerde de aynı şekilde ne yapabilir yani? Açık bir fail alamaz. Açık bir fail alamaz. Onun tahtında mutlaka bir hüma ya da hüm vardır. Sadece mef'ulü bih alabilir yani. Müfredi gibi amel edebilir ama bu konuya dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bunu bilmemiz gerekiyor. Ez-Zeydani, Daribani, Amran, el-an. Evet, Daribani ne yapmış? Amran'ı mef'ulün bih alıp nasb etmiş. Tesniye ve bu şekilde amel etmiş. Veya Ez-Zeydüne, Daribüne, Amran, el-an ya da Amran gaden. Zeydler dün ya da şu anda Amr'ı dövücüdürler, dövüyorlar. Evet. Daribüne ismi failin çoğulu ne yapmış? Amran'ı mef'ulün bih alıp nasb etmiş. Veya başlarına lam tarif getirebiliriz. Ez-Zeydani, et-Daribani, Amran. Evet. Amran, emsi. Evet. Geçmiş zamana delalet ettiği halde ne yaptı? Amel edebildi. Et-Daribani, Amran'ı nasb edebildi. Evet. Ez-Zeydüne, et-Daribüne, Amran. Evet, yani üç halde getirebiliriz aslında. Yani Ez-Zeydani, et-Daribani, Amran, emsi. Ez-Zeydani, et-Daribani, Amran, gaden ya da el-an. Üç halde getirebiliriz. Veya Ez-Zeydüne, et-Daribüne, Amran, el-an, ev gaden, ev emsi diyebiliriz. Evet, burası da bu şekilde anlaşılmıştır diyelim. Yani mübalağa ismi fail, yine ismi failin ve bunların tesniyeleri ve cemisi müfredi gibi amel eder. Fail alıp raf eder, mef'ulün bih alıp nasb eder ama tesniye vesinde ve cemisinde zamirlerin istitarı vacip olduğu için zahiri bir fail alamaz. Onların tahtında hüma ve hüm vardır. Dolayısıyla mef'ulü bih alabilirler. Ezzeydani, daribani, amranda olduğu gibi. Evet. Ve cüzü caiz olur. Ne caiz olur? Hasfün nuni. Nunu hasfetmek. Şimdi başka bir hükme geçti. Ne ile beraber? Meal ameli, amel etmesiyle beraber. Daha ne ile beraber? Ve tarifi, elif lamla beraber. Marife olmasıyla beraber. Niçin hazif caiz olur? Niçin hazif? Tahfifen, hafiflik için. Evet, ismi failin amel etmesiyle beraber ve marife olmasıyla beraber hafiflik için nununun hasfi caizdir. Tesniyesinde ve cemisinde nunun hasfi nedir? Caizdir. Evet, iki şart var. Tesniye ve cemide baktığımız zaman ismi failin amel etmiş olacak, amel etme şartları mevcut olacak ve elif lamlı olacak. Böyle olduğu zaman hafiflik için ne yapar? Tesniye ve cemi nunu hasfedilebilir.
Evet. Evet, Hac suresi 25. ayet imiş arkadaşlar. Es-salah kelimesini mef'ulük üzerine mensup okuyanlara göre vel mugimis salate, vel mugimis salate. Evet. Biz vel mugimis salati diye okuyoruz. Vel mugimis salate diyenlere göre bu da caiz. Neden? Çünkü baktığımız zaman mugimün, egame yugimü ismi fail, mugimün çoğulu mugimüne, el gelmiş el mugimüne, nasb halinden dolayı el mugimine ve nun düşmüş. İki şart mevcut mu? Mevcut. İsmi failimiz elif lamlı gelmiş ve amel etmiş. Amel etme şartı, yani başına elif lam olduğu için amel edebilmiş. Ne olmuş? Böyle durumlarda bu cemi nunu burada hasfolunmuş ve el mugimis salate diye ne olmuş? Mef'ulünü yine bu şekilde almış. Yani izafet olmadığı halde ne olmuş? Bu şekilde nun hasfedilmiş. Hafiflik için hasfedilmiş. Evet. Şerhimizden dilerseniz notumuza bakalım. Evet, yani ve yecuzu hasfün nun. Yani tesniye ve cemi nununun hasfi caizdir. Meal ameli. Amel etmesiyle beraber dedik. Yani mamulünü mef'ullük üzerine nasbederek amel ettiği zaman demek istemektedir. Yani kendisinden sonra bir mef'ul olan bir mamul geldiği zaman ne olur? Nunu hasfedilebilir demektir. Ama ismi fail mamulüne izafet edildiğinde durum değişir. Çünkü o zaman nun harfinin hasfi vacip olur. Evet. Ve ma tarifi tahfifen. Musannifin tahfifen sözü hazif işinin mef'ulü lehidir. Ne dedik mana verirken? Niçin hasfetmek? Niçin hasfedilir? Tahfifen hafiflik için dedik. Yani zikrettiği iki şart mevcut olduğundan nun harfi ile sıla uzamasın ve hafiflik sağlansın diye hasfetmek caizdir. Hac suresinin 25. ayetindeki salat kelimesini mefullük üzerine mensup okuyanlara göre vel mugimis salate kavli gibi. Bu bizim kıraatimiz değil, başka bir kıraat. Şimdi başında elif lam olursa eğer, evet, ismi mevsul olan elif lam olursa hasfedilebilir. Ama olmazsa eğer hasfedilmesi nedir? Çok zayıftır. Nunun hasfedilmesi zayıftır. Yani nekre olduğu zaman, başında elif lam olmadığı zaman çok zayıftır. Saffat suresinin 38. ayet-i kerimesindeki el-azab kelimesini şaz olarak mensup okuyanlara göre, şimdi inneküm lezaigul Evet, burası cemi tabii ki. Evet, lezaigul azabil elimi. Bizim okuyuşumuz bu şekilde ama lezaigul azabel elime diye bu şekilde mensup okuyanlara göre işte bu ayet-i kerime gibi demiş. Evet, burada inneküm şüphesiz ki siz lezaigu tadacaksınız. Lezaigu tadacaksınız. El azabel elime o acı azabı tadacaksınız. Evet. Safat suresi 38. ayet-i kerime. Burada zaigu ne idi? İsmi failimizin çoğulu. Zaga'dan ismi fail. Ve başında elif lam yok. Elif lam yok. İsmi mevsul olan elif lamımız yok. Bu lam lam-ı iptidaiye. Elbette tadacaksınız diye lam-ı iptidaiye. Dolayısıyla başında elif lam olmadığı için bu şekilde lezaigul azabe diye okumak ve buradaki nunu hasfetmek bu şekilde nedir? Zayıftır. Evet, bu kıraat şaz olduğu için delil olarak gösterilmez. Yani dolayısıyla elif lamın başında, yani ismi failin başında elif lam olduğu zaman tesniyede ve cemide nun hasfedilebilir demek istiyor. Yani başında elif lam yoksa hasfi nedir? Çok azdır. Zayıftır. Ve şu kıraatte bu dediğimize ne yapar? Delil olarak gösterilemez. Evet, velhasıl ismi fail ve ismi mef'ulün tesniyesinde ve cemisinde başında elif lam varsa, bu şekilde amel edebiliyorsa, bir mef'ulünde amel edebiliyorsa, vel mugimis salate gibi buradaki tesniye ve cemi nunu izafet olmadığı halde, değil mi? İzafette tesniye ve cemi nunu hasfedilir ama buralarda izafet olmadığı halde ne olur? Tesniye ve cemi nunu tahfifen, hafiflik için ne olur? Hasfedilebilir. Bu da böyle bir kuraldır diyor. Musannif Hazretleri böyle bir kullanımdır diyor. Evet, burası bu şekilde bitti. İnşallah atladığımız bir yer kalmamıştır. Faydalı bir ders olmuştur. İsmi fail konusu anlaşılmıştır diyelim. Yine izhardan müzakere edebilirsiniz. İzhardan ilgili derse bakıp. İsmi mef'ulden devam edeceğiz. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.